Arayış aramak.
Usta. Konuşmak serbest mi? Meditasyondaysanız bölmek istemem. Meditasyondasınız. Bekleyeyim o zaman.
Ne var Lloyd?
Çocuklarla bir arayışa çıkmaya karar verdik. Tekrar forma girmek ve tabii becerilerimizi geliştirmek için.
İyi bari.
Evet ama şey var tabii. <laughs> Yani konu şu ki arayacak bir şey bulamadık. Belki bize bir tüyo verirsin diye düşünmüştük.
Arayış mı? Tüyo mu?
Öneri, fikir, arayış için yani.
Görünen o ki tek başınıza bir şey yapamayacak kadar tembelleşmişsiniz, öyle mi? Bana arayış tüyosu için gelmeyin sakın. Heh, gidin arayacak bir şeyler bulun. Macera insanın ayağına gelmez. Arayanlara gelir, tamam mı? Yani gidin arayın.
Evet, pekala. Biz arayalım.
Nasıl gitti?
Biraz tavırlı.
Bir arayış tüyosu falan verdi mi?
Hayır. Kendimiz bulmalıymışız, öyle söyledi.
Ben de tam 5 dakikadır bu konuyu düşünüyorum. Tıkandım.
Belki de bize manzara değişikliği lazım. Bazen çevrenizi değiştirirseniz aklınıza daha iyi fikirler gelebilir. Hayır, hala bir şey yok.
Bize bir düşman gerek.
Ultraviyoleye ne dersiniz?
O delinin tekiydi. Killo'yu tercih ederim.
İkisi de Kriptaryum hapishanesinde mahkumlar.
Chen Usta'ya ne dersiniz?
O gidenler ülkesinde.
Pythor?
O nerede bilen yok. Yerini bulmak çok fazla çaba gerektirebilir.
Çaba mı? Aa, hayır.
İşe bakın. İyi bir düşman bulmak ne kadar zor.
Kabul edelim. Ortada düşman falan kalmadı. Şey hariç.
Söyle hadi. O babam.
Her neredeyse şu anda bizim için sorun değil. İşimize bakalım.
Geriye kim kaldı?
Çıtayı çok mu yüksek tuttuk? Belki bize düşman lazım değil. Belki ihtiyacımız olan bir suçludur. Ya da gangster.
Ben zorbanın tekine de razıyım.
Acaba bu konuyu komisere mi danışsak? Belki bazı suçları önlemesine yardımımız dokunabilir.
Komiserim.
Ne? Bu kez kim? Robot korsanlar mı? Lav zombileri mi?
Ha?
Hayır, öyle bir şey yok. Kötüleri yakalamanıza yardım etmek istiyoruz.
Aa, ama burada ortalık gayet sakin. Kimse için tutuklama emri yok.
Ah, yapabileceğimiz bir iş mutlaka vardır.
Pek yok. Tahta orada baksanıza.
Ha, o da kim?
O mu? O bir şaka. O canavarı biri çizmiş.
Kaçan mahkum da mı yok? Aranan biri.
Hayır, hiç yok.
Peki bir cani?
Hayır.
Serseri?
Hayır.
Dolandırıcı?
Hayır.
Gangster?
Hiç yok.
Efendim?
Söyle Jimmy, ne oldu?
Rıhtımda kaçak içecek satışı yapıldığına dair bir ihbar geldi.
Biz bakarız.
Evet. Siz rahat olun. Biz ilgileniyoruz.
Pekala, 3 deyince. Kapıyı kırıyorum, binayı kuşatıp onları yakalıyoruz. Olduğun yerde kal.
Ne istediniz çocuklar söyleyin, erik suyu mu?
Bir şey olması lazım.
Bir tutuklama emri. Ödenmemiş park cezası. Bir şey işte.
Ne oldu Jimmy?
Kriptaryum hapishanesinde olay çıkmış efendim.
Evet.
İşte bu.
Korkunç sesler geliyor.
İçeri girsek iyi olacak.
3 deyince. 1, 2, 3.
Oo, merhaba çocuklar.
Anlamıyorum. Hani isyan?
İsyan mı? Oo, öyle bir şey yok. <laughs> Ufak bir tartışmaydı. Ama aramızda çözdük, öyle değil mi çocuklar?
Aşırı tepki gösterdim. Bunun için özür dilerim.
Ben de kendimi yanlış ifade ettiğim için özür dilerim.
Buradan nereye?
Hapishane kafeteryasında şey var mıdır? Pasta?
Hazır buraya gelmişken Kilo'ya bir baksak mı diyorum.
Evet, belki bir şeyler çeviriyordur.
Merhaba Kilo.
Ah, merhaba çocuklar.
Öyle merhaba çocuklar filan deme. Neler çeviriyorsun?
Hiç, resmimi bitirmeye çalışıyorum. <laughs> Beğendiniz mi?
Fena olmamış.
İyi de köpeğin dinamit lokumuyla ne işi var ki?
Kendisi biraz sinirli bir köpek ama sinirini kontrol etmeye çalışıyor. Tıpkı benim gibi. Resim yapmak insanı sakinleştiriyor.
Hiçbir şey için teşekkürler Kilo.
Kedi ağaçta kalmış.
Oh, kedin.
Ay bıyıklı.
Pekala hanımlar ve beyler, bu bir soygundur.
Banknotlar, saatler, cüzdanlar çantaya hemen.
Kestik, kestik, kestik. Senaryo böyle değil ki. Bu değişiklikleri kim yaptı?
Olamaz.
Bekleme odasında kahve döküldü. Biri kalan son tuvalet kağıdını bitirmiş. Çini mağazasına bir boğa girmiş.
Bunları yaşadığımıza gerçekten inanamıyorum.
Koca şehirde yapacak tek bir şeyi bile bulamadık.
İstatistiklere göre bu kadar büyük bir şehirde hiç suç işlenmemesi çok dikkat çekici.
Bunun ne demek olduğunu keşke anlayabilseydim ama anlamadım.
Böyle büyük bir şehirde nasıl suç işlenmez? Söyler misiniz siz de o maketle uğraşıp nasıl hiç ilerleme kaydetmiyorsunuz?
Ne?
Ah boş verin.
Bize neler oluyor böyle? Bir döngüye girdik. Biz ninjayız. Bize aksiyon lazım, şüphe lazım, tehlike lazım.
Şu dosyaları dizmeme yardım eder misiniz?
Bunun nesi tehlikeli şimdi?
Eğer dikkatli davranmazsanız elinizi kağıt kesebilir.
Tek bir dosya daha görürsem olacaklardan sorumlu değilim.
Bunu bir daha sakın yapmayalım.
Her yerim kesildi ya.
Şu işe bak, bir dosya dolabına yenildiğime inanamıyorum.
Çocuklar bugünden hiç kimseye bahsetmeyelim. Asla.
Bana uyar.
Bana da.
Beni de sayın.
Şu anda Ninjago'nun en önemli arkeoloğu Clutch Powers'la birlikteyim. Kendisi felaket çölünün derinliklerine gömülü gizemli bir piramidi keşfetti. Profesör Powers, bize piramitle ilgili ne anlatabilirsiniz?
Kesinlikle hiçbir şey Gale. İçine girmedim, girmeyi de düşünmüyorum.
Ama ben...
İçinde ne var merak mı ettim? Tuzaklar. Bu bir tuzakları. Hem de bir sürü. Gizli çukurlar, fırlayan oklar, üstüne basınca çöken sahte yer karoları, üstünüze yığılan kayalar, ben almayayım.
Ama bu sizin işiniz değil mi? Yani bir arkeolog olarak keşif yapmak, tehlikeli yerlere girmek falan.
Teknik olarak evet. Haklısın.
Ama birinin içeri girmesi gerekiyor.
Orada hayatta kalmak için ninja olmak gerekiyor. Ben hiç ninja'ya benziyor muyum?
Hayır.
Evet, konu kapanmıştır.
İşte bu. Aradığımız bu.
Hemen bavulumu yapayım.
Güneş kremi. Bol bol güneş kremi alalım.
Oo, bu inanılmaz eğlenceli olacak.
Evet, beraber dinledik. Ben Gail Gossip, gizli ve gizemli bir piramitten yayındayım. Gizli kalmaya da devam edecek gibi. Çünkü içeri giren yok. Bir de gidip bu piramide özel saç bile yaptırmıştım. Çok yazık.